Ortalama olarak da iki yüz iki yüz elli milyon dolarlık da bir şey var, mağdur var.
Şu an mahkemedeyim, beni tutukladılar.
Şüpheli polislerin yanında kayıt yaptı. Milyon dolarlık mücevher firması vurgunu mağdurlarına tutuklandım diye video yolladı.
Mağaza açılmıyor, haberiniz olsun.
Gösterişli toplantılara aldananlar yıllık kar getirisini duyunca gerisini düşünmedi. yüz on bin kişi Ukrayna menşeli mücevher firmasına tam iki yüz elli milyon dolar teslim etti ama bir gece ansızın beş ilde açılan mağazalar kapandı.
Buraya bir sürü insan geldi, polisler geldi.
yüz euro veriyoruz, yok bilmem yüz dolar veriyoruz. Güzel bir vurgun yaptılar, kaçtılar.
Kar ödemeleri duran mağdurlar ayaklandı ama iş işten geçti.
Bizim kaybımız on milyon üzerinde.
Burası o mücevher markasının Bağdat Caddesi'ndeki merkezi. Şu anda bütün vitrinler bomboş ama bir ay öncesine kadar vitrinler mücevher doluydu ve bütün yatırımcılar buraya davet edilip burada önemli toplantılar yapılıyordu.
Haciz işlemlerini başlattık ama hacizden önce de mağazaların hepsinin içini boşaltmışlar.
Polislerin arasındaki soruşturma kapsamında tutuklanan iki şüpheliden biriydi. Cezaevine gitmeden önce çektiği videoyu katılımcılara yolladığı ortaya çıktı.
Herkese merhaba. Şu an mahkemedeyim, beni tutukladılar. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Dolandırılan kişilere bir de teşekkür etti.
Yani işin devamı yoktur. Yani açıkçası böyle. Mağaza açılmıyor, haberiniz olsun. Herkes için teşekkürler.